Edelim.
Bugün size Kütahya muhallebisi yapacağım.
Kütahya muhallebisi.
Evet, sütlü incir tatlısı olarak da biliniyor. Aslında birçok lezzetleri var, tanımları var ama Kütahya muhallebisi biraz diğerlerine göre farklı.
Hı hı.
Yani uyutmalardan, dolmalardan biraz daha değişik. Bunu tanıtmak istiyorum size.
Aa, harikasın. Şimdi burada tencerede bir şey var. Böyle bakıyorum, sütümüz var galiba, değil mi?
Evet. Hı hı.
Sütümüz var zaten. Hafiften ısıtmıştık hani vakit kaybetmeyelim diye biz. Ben bu sütü ocağa koyayım mı direkt? Nasıl başlayacağız?
Olur.
Ama bir dakika. Malzemelerimizi saymadan başlayamayız.
Tamam. Şimdi tenceremizde 1 litre sütümüz var.
Tamam.
200 gram toz şekerimiz var. 35 gram buğday nişastamız var. 200'er gram ceviz içimiz ve kuru incirimiz var.
Kuru incirimiz var.
Bir adet yumurtanın sarısını kullanacağız. Sarısını neden kullanacağız? Biraz daha böyle teorik olarak bakıyorum ben olaya. Çünkü tatlıyı hemen tüketmiyoruz, soğumasını bekliyoruz. Daha homojen bir yapısı olması için yumurta sarısı kullanıyorum.
Hı hı. Anladım.
Yumurta sarısı kullanacağız ve güzel kokması için de vanilya kullanacağız. Süslemesine de hurma ve çilek eşlik edecek.
Hurma ve çilekle de taçlandıracağız. Ay Büşra'cığım, koyuyorum o zaman ben sütümüzü.
Tamam.
Ha.
Siz sütü kaynatırken, ısıtırken ben de incirlerimizi ve cevizlerimizi küp küp doğrayayım.
Hı. Hı. İncirlerimizi, cevizlerimizi küp küp doğruyoruz. Bunu açmışız, tamam.
Evet.
Ben şöyle arada belki bir şöyle şöyle bir karıştırırım bunu, sütümüzü.
Evet.
Yani bayağı bir ısınmış, yol almışız bunda ama.
O zaman ısındıysa Sevcan abla bunun şekerini katalım. İkisiyle birlikte karıştıralım.
Tamam, şekerini katıyorum.
Evet.
Ha. Ve karıştırıyoruz şöyle güzelce. Sütümüzle birlikte şekerli bir süt oldu. Şimdi Büşra'cığım sen incirlerimizi bu arada küp küp doğruyorsun.
Evet. Biraz köy usulü doğruyorum. Büyük olsun hem de yöreselliğe uyum sağlasın diye.
Ha, yani o yüzden küçük küçük doğramıyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Köy usulü. Bak neler öğreniyoruz bak. Bu arada Büşra bir şey söyleyeceğim. Şimdi eğitimin dedin ya lisede, üniversitede zaten bu işin eğitimini aldın.
Evet.
Şu ara neler yapıyorsun?
Bu ara öncelikle yüksek lisans yapıyorum.
Hı hı.
Yüksek lisansımı yaparken unutulmaya yüz tutmuş yemekleri ve kültürleri araştırıyorum. Kütahya yemeklerini araştırıyorum. Birçok kültürü araştırıyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili hem teorik hem pratik olarak çalışmalarım var. Böyle gidiyor eğitimim.
Ne güzel, harika. Bu arada özel üniversite mi mezun olduğun üniversite?
Hayır, Devlet Üniversitesi.
Hangisi?
Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nden mezun oldum ama şu an Dumlupınar Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum.
Yüksek lisans devam.
Evet, evet.
Aşçılık üzerine mi? Ne güzel ya. İşte ben bayılıyorum böyle. Yaptığı mesleğin ehliyetini de eline alıp yapan gençler oldu mu? Gördüğünüz gibi böyle pırıl pırıl bir gelecek vaat ediyor. İnsanın içi umutla doluyor yani. <laughs> Umut etmekten vazgeçtiğimiz zamanlar olur ya. Böyle gençleri görünce ben bayılıyorum. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Bu arada ben arada buna bakıyorum. Bu bayağı kaynayacak. Sonra bunları mı
Şimdi ben bunları sıcak suda bekletiyorum. Neden? Çünkü biraz cevizin ve incirin kendine has bir siyahlığı var ve acımtırak, mesela cevizde birazcık acılık oluyor.
Hı hı.
Hem o gitsin hem yumuşaklık olsun diye. Bu yüzden sıcak suda bekletiyorum. Çok az, 5 dakika.
O zaman şöyle sıcak suyu istersen hani sen koydukça ben böyle bir vakit kazanmak için koyayım içerisine.
Tamam. Evet. Cevizleri de ilave edeceğim birazdan.
Tamam. Şöyle suyumuzu koyalım.
Yeterli.
Heh. Büşra, nereden aklına geldi bu mesleğe atılmak? Belli ki lisede falan sen kararını vermişsin bu yolda ilerlemeye. Var mı ailede birileri seni yönlendiren?
Aslında ailemde yok ama küçüklükten beri çok meraklıydım. Babaannem falan böyle hamur işi yaptığında hemen oturuyordum.
Ha, başına sen de onunla birlikte yapıyordun.
Evet. Evet, içimden geliyordu yani. Çok isteyerek seçtim zaten ve isteyerek de devam ediyorum.
Böyle sevdiği işi yapan gençleri gördüğüm zaman inanılmaz mutlu oluyorum. Buradan genç arkadaşlarım, bizi izleyen genç arkadaşlarım varsa ne olursa olsun hayallerinizin peşinden gidin, olur mu? Hayat size bir şeyleri dayatmak zorunda kalsa da hayallerinizi hobi olarak dahi olsa sürdürmeye devam edin. Şimdi Büşra'ya soruyorum. Neydi hayalin ve bundan sonraki hayallerin ne?
Hayalim, öncelikle öğretim görevlisi olmak istiyordum, evet. Hayalime çok yeni ulaştım. Güzel öğrenciler yetiştirmek istiyorum. Bilinçli öğrenciler yetiştirmek. Öğrencilerime selam gönderiyorum <laughs> burada.
Ay Allah'ım, sen 26 yaşında öğrencilere, ben de senin gibiydim biliyor musun? Ben de işte müzik tarafında işin. Kendime çok benzettim seni bugün ama gerçekten hikayelerimiz farklı yönde de gitse birbirine benziyor. Benim de senin yaşında öğrencilerim vardı.
Evet.
Büşra'nın öğrencilerine buradan bizden de selam olsun.
Evet, selam. <laughs> Bunun dışında da ben ülkemizi yurt dışında temsil etmek istiyorum. Bir kadın olarak temsil etmek istiyorum.
Hah.
Çünkü geçen yıl Türkiye Milli Takım Yarışması'nda Türkiye birincisi oldum.
Aferin kız sana.
<laughs> Bu yüzden evet, yurt dışında bir kadının o bayrağı eline alıp temsil etmesini çok istiyorum.
Ay maşallah. Biz sana güveniyoruz, inanıyoruz.
<laughs> İnşallah.
Sen hayal et. Her şey hayal etmekle başlar zaten. Burada da birinciliğim vardı galiba, değil mi? Laf arasında onu da duy.
Evet, yani birçok yarışmalara katıldım zaten. Yemek yarışmalarına katıldım. Farklı derecelerim var.
Ne güzel. Aferin sana. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ben şuna bir bakayım şöyle.
Siz ona bakarken nişastasını yapalım mı?
Hadi sen nişastasını yap, ben de bir türkü patlatayım.
Tamam. Tamam.
İki kız gider düğüne, boylarına kurban. Ben vurgunum büyüğüne, huylarına hayran. Ben vurgunum büyüğüne, huylarına hayran. Kör olası anaları boylarına kurban. Vermiyor ki sevdiğine, huylarına hayran. Vermiyor ki sevdiğine, huylarına hayran. Kör olası anaları boylarına kurban. Vermiyor ki sevdiğine, huylarına hayran. Vermiyor ki sevdiğine, huylarına kurban.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Sever misin türkü?
Çok severim.
Ay ne güzel.
Evet, Kütahyalılar çok sever zaten. Gelenek göreneklerine çok bağlıdırlar.
Biliyorum, biliyorum. Bak senin nezdinde madem lafı geçti. Önce sen bunu anlat, sonrasında türküler dedik ya, bu memleketin çok önemli bir üstadı vardır. Onun adını almadan geçmeyeceğim.
Tamam.
Ne yaptın?
Şimdi 35 gram buğday nişastamızı koydum. İçerisine homojen olması için yumurta sarısını koydum.
Yumurta sarısını ilave ettin.
Ve suyla açıyorum. Neden suyla açıyorum? Çünkü biraz daha topaklanmaması için.
Hı.
Bunu böyle karıştıracağım. Sonra size dökeceğim. Siz de onunla birlikte çırpacaksınız.
Çırpıcıyım tabii ki. Ben tam onu söylüyordum sen onu karıştırırken. Bu bölgenin en kıymetli usta aşıklarındandır Hisarlı Ahmet. Ustaya göklere selam olsun. Yitirdiğimiz değerlerimizdendir ama ölümsüz türküler bırakmıştır Kütahya'ya. Ve Kütahya'nın gerçekten TRT repertuarına kazandırılan türkülerinin çok sayıda olanı ondan derlenen, onun eseri olan türkülerdir. Ustaya saygıyı unutmamak lazım. O bizim kıymetlimiz.
Evet.
Şimdi karıştırdın iyice.
Bunu karıştırdık. Ben size yavaş dökeceğim. Siz de hızlı hızlı çırpacaksınız.
Tamam. Hazırımdır.
Tamam.
Kesilmesin diye doğru.
Evet.
Öyle. Karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım.
Şimdi muhallebi kıvamımızı alacak.
Kaynayıp muhallebi kıvamına gelecek. Bu arada da o kaynayana kadar zaten incirlerim ve cevizlerim de o karalığından arındırılmış olacak.
Sonrasında cevizlerimiz. Evet ve biraz yumuşadı. Zaten rengini de görüyorsunuz.
Evet doğru. Direkt suyunu karartıyor.
Hı hı.
Sonrasında da bunları ilave edeceğiz değil mi?
Kıvam oldu mu?
Kıvam oldu gibi sanki.
Tamam. O zaman bunu süzelim.
Ha. Heh.
Şöyle yavaş yavaş üzerinize dökmeyelim.
Yok hiç dökmeyiz, merak etme. Ben şöyle attım içine. Bunu da birlikte karıştırdım.
Tamam.
Ve Büşra'cığım bayağı bir dumanı tütmeye başladı üstünde.
Zaten kıvam da aldı.
Aynen.
Aslında süt kokusu da güzel geliyor ama bence vanilyayla da taçlandırabiliriz.
Ay evet tatlım doğru, vanilya en güzel yakışandır. Ver bakalım şimdi onu da koyalım. Ha. Şöyle dur, sol elime denk geliyor. Tersime geldi. Çok seviyorum dur, çok seviyorum. Kokusunu çok seviyorum.
Bence muhallebimiz hazır.
Kız. Bence de Büşra'cığım. Şöyle bir. Ha. Büşra'cığım bu hazır. Sen de çıkar eldivenleri.
Tamam, servis edelim. Tamam.
Artık servis etme safhasına gelelim. Senin önüne doğru koyayım mı tersine gelmesin diye.
Şuraya koy. Tamam.
İstersen o kaşıkları bir kenara ittir.
Şunu altına koyalım.
Ha, olur tamam. Hadi bakalım sıra servisinde. Şunu da kapatalım ocağımızı. Hı.
Tam kıvamında olmuş bence.
Olmuş mu?
Elinize sağlık. Siz yaptınız.
Aa, birdenbire üstüme almışım değil mi? <laughs> Eline sağlık hayatım, olur mu öyle şey? Senin sevgin var onun içinde. Ben sadece bir yamak olarak Bunu kesinlikle evde deneyebilirim. Ben yalnız yaşadığım için öyle çok hani şey yapmıyorum. Mutfağa falan giren bir kadın değilim. Dürüst olayım yani. Beceriksiz değilim ama tek başına olunca hani aman biri gelsin de onunla birlikte paylaşayım hissiyle <laughs> uzak duruyorum zaman zaman mutfaktan ama bunu deneyeceğim. Ve denediğimde de seni hatırlayacağım.
Ay, teşekkür ederim.
Şunu geri koyalım. Süslemeye geldi sıra.
Evet.
Hadi bakalım, en güzel kısmı zaten.
Birlikte süsleyelim mi?
Olur, sen de şuradan bir eldiven alalım elimize.
Tamam, eldiven vereyim.
Tabii ki de süsleriz. Ne güzel olur, ne tatlış olur. Birlikte süsleyelim bakalım. Sen süsle, ben bozarım. <laughs>
Burada çileklerimiz var, hurma var, incir ve cevizler var.
Ha.
Çilekleri koyabiliriz.
Nasıl koyalım peki? Böyle yeşiliyle mi koyalım dersin?
Evet, çünkü onlar temiz, yıkandı.
Tamam. Tamam, şöyle kenarına pıt diye.
Olur. <laughs>
Dibe çökemezsin. Tamam.
Şöyle yapalım.
Ha. İncirleri güzelce dizdik.
Evet.
Bu böyle bir şey olsun.
Tamam. Buna da cevizli yapalım.
Hadi onu da cevizli yapalım.
Çilek koyalım mı ona da?
Çilek de koyalım bir kenarına.
Tamam.
Şöyle bir kenarına şöyle çileği konduralım.
Tamam.
Mı? Ben yine bütün çilekleri yana koyuyorum.
Olur.
Heh.
Tamam. Bundan koyalım mı şöyle?
Koyalım hadi kenarına. Hah, bak ne güzel oldu.
Artık. <laughs>
Ve süsleme işlemimiz de bitmiştir. <laughs>